Yaklaşık
FETÖ'NÜN mali yapılanmasına darbe kapsamında KOM Daire Başkanlığı koordinesinde uzun süredir devam eden çalışmalar sonrasında 59 ilde 704 şüpheliye yönelik eş zamanlı operasyon yapıldı.
sabah saatlerinden itibaren
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, FETÖ mali yapılanmasına yönelik düzenlenen ve gizlilikle yürütülen operasyonla ilgili açıklama yaptı.
sistematik ve düzenli para aktarımı tespit edilmiştir. Yaklaşık 3 ile 6 bin lira arasında bu örgüt mensuplarına yurt dışındaki örgüt yöneticileri tarafından Türkiye'deki örgütün ayakta tutulabilmesi ve örgütün finansal yapısının devam ettirilebilmesi için aktarılan bir sistem. Bu operasyon çerçevesinde 704 gözaltı talimatı alındı ve şu ana kadar da 704 gözaltı talimatından 543 gözaltı talimatı verilen kişinin gözaltısı gerçekleştirildi. Peki biz bunu niye sabah söylemedik? Çünkü bir şafak baskını yapılmadı. Sebebi çok gizlilik içerisinde yürütülen bir soruşturma, bizim teknik cihazlarına, özellikle telefonlarına ihtiyacımız vardı ve şu ana kadar da birçoğunu sağlayabildik. Gazi Turgut Aslan operasyonu 81 İl Cumhuriyet Başsavcılığı'nın vermiş olduğu izinle 59 ilde eş zamanlı olarak icra edilmiştir. Operasyonla ilgili diğer ayrıntılar Emniyet Genel Müdürlüğümüz tarafından tüm basınla paylaşılacaktır. Şu ana kadar ele geçirilen bir para miktarı var ama buradaki para miktarından ziyade, çünkü 8 aylık izlemelerimizde biz daha yüksekte bir para miktarının nasıl transfer edildiğini takip ettik. Bu para miktarından ziyade buradaki yöntem yolun deşifre edilmesi, çözülmesi ve FETÖ terör örgütünün Türkiye'deki özellikle güncel yapılanması, yeni eleman temini ve finans kaynaklarının deşifresine yönelik olarak atılan adım önemlidir. Buradan aziz milletimize şunu da söylemek isteriz. Terörle mücadelemiz FETÖ, PKK, KCK, DAEŞ, DHKPC, bütün terör örgütleriyle hiç durmaksızın devam edecek. Etrafımızdaki coğrafyadaki istikrarsızlığı biliyoruz. Bunu ülkemizin içerisine yansıtmaya çalışanlara da müsaade etmeyeceğimizi bir kez daha burada huzurunuzda belirtmek isterim.